Bu gördüğünüz bakteri besin zehirlenmesinin kahramanı olan E. coli. E. coli şekerden fakir bir ortama koydukları zaman ömrünün beş kat uzadığı görülmüş. İşte bütün açlık çalışmalarının büyük bir kısmı bu deneysel çalışmalara dayanıyor. on iki saati aşan açlık anı itibariyle on dört on altı saatten itibaren karaciğerdeki depolarımız tükenir. Ve bunun sonucunda özellikle yağdan ve protein kaynaklarından şeker yapılmaya çalışılır. İnsülin üst düzeyde çalışır, vücut maksimum verimlilikte çalışır, trigliserit ve kolesterol düşer, ek olarak da biyohormonu artar, insülin growth faktörü bir artar. Bütün bunlar vücudun daha iyi çalışmasının işaretleridir. Ek olarak da metabolizmanın da etkin olmasıyla beraber vücudumuz baştan aşağı iyi bir şekilde çalışmaya başlar. Hatta ve hatta ciltteki ölü hücrelerin atılımı hızlanır ve akne de daha az olarak görülür. Kısacası Hintlerin dediği gibi insan vücudu aslında yemek yemek için yapılmamıştır.